İnsan bir şiire neler söylemek ister? İnsan bir şiirle nasıl güçlenir? Şiiri paylaştıkça nasıl, hem de nasıl güzelleşir biliyor musunuz? Ben biliyorum. Şiirle gülümse sayesinde çok daha iyi biliyorum. Dalgalarla Dans şiiri. Dev gibi dalgalar karşısında dans ediyordum. Kararlıydım dans etmekte. Dalgaların şiddeti beni yere vurmaya yeterdi. Kimse benden yana değildi. Müzik hariç. Dev gibi dalgalara söz geçirmek ne mümkün? Duyumsa diyordu bedenim. Sadece duyumsa. Deniz benimle dost olana dek dans ettim. Dalgalar bana ayak uydurana dek. Hem hırçınım hem uysal dalgalar kadar. Hem sevgiyim hem acı. Bir çizgi çekmeden, bir nokta koymadan kendimden geçiyorum. Duyarak denizi evrene ulaşıyorum. Mantıklı olmamı istemiyor bilge yanım. Dalga olmak nasıl bir şey? Ya balık olmak? Peki ama kum? Cevap vermek tuzağına düşmeden dansa devam ettim. Dansa devam ettim. Aşınıp duran aklım şikayetçiydi biraz. Martıları duymuyordu o. Yunus olmamıştı hiç. Yunus olanlara, denize tutkuyla bağlı olanlara ve gökyüzünü deniz bilenlere sevgiyle.